Arka bahçedeki depoda bir adam tutuluyor. Onu oradan çıkarmanı istiyorum.
Yok, bu böyle olmayacak. Bu Sabiha denen kadının tehditlerinden kurtulmak için bir şey yapmalıyım. Ama ne?
Sabiha Hanım'la ne konuşuyordunuz? Cevap ver.
Hiç öylesine konuştuk.
Neden ağladın o zaman?
Ne var bunda? Ağlamak da mı yasak artık? Çünkü boğuluyorum, anlıyor musun? Sürekli bir takip, sürekli bir gözlem. Nefes alamıyorum. Çek artık o gözlerini benim üzerimden.
Ne takibinden bahsediyorsun?
Ben her şeyin farkındayım.
Neyin farkındasın? Ne diyorsun?
Benimle ilgili, bizimle ilgili içimde hala bir umut var. Farkında olduğum bu. Yalan mı? Cevap ver.
Bunlar senin sözlerin değil Dilan. Bir daha tekrarlasana.
Bu adam sizi nasıl bu kadar kendisine bağladı? Önce seni, sonra Dilan'ı. İkinizi de kör kütük aşık etmiş. Sizi dipsiz bir kuyuya hapsetmiş. Kendinizden vazgeçecek kadar nasıl kapıldınız Baran Karabey'e? Ne buldunuz bu adamda, ne?
Hiçbiri bana ait değil o sözlerin. Hiçbiri. Seni sevmemek bana ölüm gibi Baran.
Sözlerinle açtığın her yarayı sevginle tamir ediyorum Dilan. Biliyorum ki sevgin yarama merhem.
Bir gün bunların hepsinin yalan olduğunu söyleyeceğim. Seni korumak için yaptığımı söyleyeceğim. Yeter artık. Seni inandırmak zorunda değilim.
Neden yapıyor bunu? Neden? Sen benim kutup yıldızımsın Dilan.
Fırat. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
Gül.
Gelme Fırat. Gelme üstüme. Yapma bana bunu. Neden yapıyorsun bana bunu? Niye seni unutmama izin vermiyorsun? Niye ben sevgimi küllendirdikçe sen harlıyorsun? Hı? Niye? Ya kapıyı aç Fırat. Ya da kapat. Beni eşikte bekletme.
Ayaklarıma kapanacaksın. Bir gün seni affetmem için ayaklarıma kapanacaksın. Ben senin için babamı karısını öldüren adamın ayağına götürdüm. Bunun için af dileyeceksin benden. Seni annemin mezarına götürdüm. Katilin kızının eli o mezara değdi. Affet diye yalvaracaksın bana bunlar için. Sana kutup yıldızım dediğim için bir gün af dileyeceksin benden.
Kalbimi taşa dönüştürdüğün için yalvaracaksın bana. Affet diyeceksin. Merhametimi tükettiğin için. Af dileyeceksin benden. Nereden biliyorsun deme sakın. Biliyorum. Çünkü bunların hepsi olacak. Hadi Dilan, biliyorum sevdiğini. Söyle artık. Şimdi söyle.
Asla ama asla bizi yok etmesine izin vermeyeceğim Sabiha Hanım.
Elini çabuk tut. Bu gece adamı çıkar oradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.